Şimdi bu güzel abim Palmera tırpan motora şöyle yeni bir sistem yapmış. Abi tutsana şunu al abi. Kamerayı tut. Şimdi şöyle güzel bir sistem yapmış. Yukarıda burunu ver. Bak. Şimdi buradan benzin akıtıyor.
Göster.
Kapak. Üstten, heh, üstten kapağı kapatmış.
Kapatmış. Hava almasını kesmiş. Hava çubuğu sokmuş.
Bu çubuğu taktığında buradan tamam benzini kesebilirsin ama bunu taktığında motorun beş dakika ila on dakika arasında stop eder. Şimdi buradan bu kapak
Havasını.
depo hava alamazsa, kapağın arızalıysa kapağı değiştireceksin. Kapak arızalı değilse burada arızalı olan şey conta sağlam ise contadan, değil ise şurada sübop var. Bak karşıdan ışığı görebiliyor musun? Bak karşıdan şöyle yapalım. Buradan sübop. Sübopun şurası bozulmuş. Tamam mı? Sübop bozulduğu için buradan benzin atıyor. Bu sübop ne işe yarar? Bu sübop deponun içine havayı çeker.
Ne işe yarıyor?
Dışarı benzin bırakmaz. Bu sübopun arızalı olduğunda güzel kardeşim, arkadaşım bu sübobu değiştireceksin. Contan arızalıysa contayı değiştireceksin. Contan arızalı değil ise, hepsi arızalıysa kapağını değiştireceksin. Çubuk çözüm değil.